Podcast dinle.
Yurt başvuru sürecimizi an itibariyle başlatıyoruz.
Üniversitelerin açılmasına kısa bir süre kala yüz binlerce öğrenci için yurt başvurularının başladığını bu sözlerle duyurdu Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak.
Başvuru süreci iki Eylül tarihinde yirmi üç elli dokuz itibariyle sona erecek. Yerleştirme sürecimiz her zaman olduğu gibi adil, şeffaf ve güvenilir bir şekilde gerçekleşecek.
Yurt başvuruları E-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuruların tamamı incelenecek, on iki kamu kurumu tarafından dijital olarak analiz edilecek.
Bunlar bakanlığımızın ilgili birimleri, Nüfus ve Vatandaşlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim Kurulu, Ö S Y M, Adalet Bakanlığı, S G K, Gelir İdaresi Başkanlığı, Muhasebat Genel Müdürlüğü, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve AFAD'dan oluşan kurumlarımızın bilgileri kontrol edilecek.
Peki öğrenciler hangi kriterlere göre yurtlara yerleştirilecek?
Başvurusuz geçerli sayılan öğrencilerimiz gelir, gelir, başarı ve sosyal durum kriterleri esas alınarak yine tamamen dijital ortamda puanlamayla tespit edilecek. Buna göre bir sıralama oluşturulacak.
Öğrenciler kazandıkları üniversiteye en yakın yurda yerleştirilecek. Bakan Bak, bu yıl önceliğe evleri orta ve üstü hasarlı olan depremzede öğrencilerin de dahil edildiğini söyledi.
En yakın yurda yerleştirme yapılacak.
Podcast dinle.